Merhabalar hanımlar. Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Hanımlar, sizlere iki renk kullanarak sıralı bir model çıkardım. Çok güzel oldu. Umarım beğenirsiniz. Hemen şöyle göstereyim. İplerim altın başak 639 numara. Bu da krem renkli ipimiz 375 numara. 3 milim inci kullandım. Tığım 21 numara. Altı battısını 3 zincir çekerek yaptım. Hemen modelime de geçelim. Şöyle yine çok güzel, çok zarif bir model çıkardım. Yapımı da çok kolay, çok çabuk da bitebilen bir model oldu. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Ayrıca kanalıma ücretsiz abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Ben modelime tekrar devam ediyorum ama sizlere yine de ilk baştan göstereceğim. Daha anlaşılır olsun. İlmeğimi yaptıktan sonra tığımı 3 kez doluyorum. Ve herhangi bir tığ battısının içinden girdim. Önce bir, sonra 2, 2, 2. En son ilmeğimi çekmedim. Tekrar 3 kez doluyorum. Tığımı 3 kez doladım. Bu sefer bir, ikinci tığ battısından girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2, 3 ilmeğim kalıyor. Onu da 2, 2 olarak çekiyorum. Başlangıç kısmımız bu şekilde. Hatta şöyle göstereyim sizlere. Şöyle başlangıç kısmımız bu şekilde. Ben tekrar modelime dönüş yapacağım. Şurada hemen şurayı da hemen başa alalım hanımlar. Biraz önce gösterdiğim gibi burayı yapıyoruz. Daha sonra 5 zincir çekiyorum. Daha önce 2 zincir çekmiştim. 3, 4, 5 zincir çektim. Hemen bu aradan kapattım.
Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Tığımı 3 kez doluyorum yine. Bu sefer aynı tığ battısının içinden girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2 çıkıyorum. Son ilmeğimi, 2 ilmeğimi onları çekmiyorum. Tekrar 3 kez doladım. Bu kez ikinci tığ battısından giriyorum. Önce 1, sonra 2, 2, 2, son 3 ilmeğim kalıyor. Bunları da 2, 2 olarak çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Hemen bu tepeden kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tığımı 3 kez doladım. Aynı tığ battısının içinden girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2 çıktım. 2 ilmeğim kaldı. Tekrar 3 kez tığımı doladım. Bir tığ batısı boş bırakıyorum. İkinciden girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2, 2, 2. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tekrar hemen bu aradan şöyle göstereyim. Hemen şu aradan giriyorum. İlmeğimi sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tığımı yine 3 kez doladım. Aynı tığ battısının içinden girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2. Son 2 ilmeğim kalıyor. Onları çekmiyorum. Tekrar 3 kez doladım. 1, ikinci tığ battısından girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2. Son 3 ilmeğim kaldı. Onları da 2, 2 olarak çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tekrar bu aradan girdim. Kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Ve modelime tekrar kaldığım yerden devam ediyorum. Şimdi üst kısmını göstermek istiyorum sizlere. Burada da hemen ilk baştan göstereyim. Şöyle şu aradaki zinciri bir tamamlayayım. Siz ilmeğinizi yaptıktan sonra tığınızı tekrar 3 kez dolayıp bu en başındaki zincirimizin hemen altından girip yine önce bir, sonra 2, 2, 2 şeklinde çıkıyoruz. Tekrar 3 kez dolayıp diğer Diğer zincirimizin altından girip önce bir, sonra 2, 2, 2, son 3 ilmeğimiz kalıyor. Onu da 2, 2 olarak çıkıyoruz. Başlangıç kısmımız da bu şekilde. Hemen şöyle tekrar göstereyim. Şurada. Daha sonra kaldığımız yerden devam edelim. Tekrar modelime dönüyorum. Tığımı 3 kez doladım. Biraz önce yaptığım gibi hemen şuradan görün hanımlar. Biraz önce yaptığım gibi. Şimdi 3 kez tekrar doluyorum. Yine aynı zincirimin altından girdim. Önce bir, sonra 2, 2, 2 çıktım. 2 ilmeğim kaldı. 3 kez doladım. Diğer bu aradan giriyorum. Önce bir, sonra 2, 2, 2 çıktım. 3 ilmeğim kaldı. Onu da 2, 2 çekiyorum. Buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Buraya 15 zincirimi çektim. İncimi alıyorum. Hemen bu zincir kısmına geçiriyorum. Ve bu aradan tekrar kapattım. Böyle sıkılıyorum hanımlar. Siz de sıkılayın. Bollaşması. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine ara kısmına 5 zincir çekiyorum. Tığımı 3 kez doladım. Yine aynı buradaki en son battığımız zincirimizin altından girip önce bir, sonra 2, 2, 2 çıkıyorum. 2 ilmeğim kalıyor. 3 kez yine doladım. Diğer zincirimin altından girdim. Önce bir, sonra 2, 2, 2 çıkıyorum. Sonra 3 ilmeğim kalıyor. Onu da 2, 2 olarak çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 zincirimi çektim. Hemen incimi aldım. İçinden ilmeğimi geçirdim.
Tekrar bu aradan girdim, kapattım. Böyle sıkılıyorum ki ilmeğimiz bulaşmasın. 1 2 3 4 5 5 zincir çektim. Tığımı 3 kez doladım. Yine bu zincirimin altından girdim. Önce 1, sonra 2, 3, 4 defa da çıkıyorum. 2 ilmeğim kalıyor. 3 kez doladım. Yine aynı. Ha, pardon hanımlar, burada evet biraz kafa karıştırıyor ama burada zincirimi çektikten sonra tığımı yine 3 kez doluyorum. Aynı bu sefer yine aynı zincirimin altından 2 2 çıkıyorum. Son 2 ilmeğim kalıyor. Yine 3 kez doladım. Bazen kafa karıştırabiliyor. O yüzden her seferinde bakmaya çalışıyorum. 3 ilmeğim kalıyor. Onu da 2 2 çıkıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 15 zincirimi çektim. Yine incimi aldım. Hemen ilmeğimi geçirdim. Tekrar bu aradan giriyorum ve ilmeğimi sıkılıyorum. 1 2 3 4 5 zincir çekip yine aynı buradaki zincirimizin altından biraz önce gösterdiğim gibi devam ediyoruz. Hemen şöyle göstereyim. Böyle çok kibar, yapımı da bir o kadar kolay. Modelimiz gerçekten harika oldu. Şöyle üzerine bir tülbent koyarak tülerseniz incilerimiz zarar görmez. Gerçekten çok hoş oldu. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şöyle şurada da göstereyim. Her yönünden görmenizi istiyorum. Her açıdan. Rengi tam çıkmıyor ama hanımlar gerçekten çok güzel bir rengi var. Yapacak olan arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın hanımlar. Hoşça kalın.